Arkadaşlar merhaba. Gelin size hünkârı güvercinlerimi göstereyim, tanıtayım. Görmüş olduğunuz gibi ben bir hünkârı bakıcısıyım. Osmanlı kültüründen kalma güvercinleri devam ettirmeye çalışıyorum. Hayvanlarımın son planı. Biraz daha yaklaşırsam şöyle bak, şöyle. Şu gördüğünüz sarı boğma, kırmızı boğma, Arap boğma, kula boğma. Yani sarı, kırmızı, kula, Arap, dört çeşit. Bayağıdan beri bu güvercin hastalığı var bende. Ama ee, en son buluştuğum nokta hünkârı oldu. Çok çok hayvan baktım ben. Çok değiştirdim. Yani şu güzelliğe, şu desene, şu işlemeye hasta kalıyorum. O yüzden bunlara bakıyorum. Yani benim ana kuş bakma sebebim bunlar. Artı bende üç tane daha kümes var bundan fazla. Onlar da hep bunların çıkan yavrularını bakmak için yani. Nereden baksan orada yüz elli iki yüz tane kuş. Şuradaki kuşlardan üretebilmek için. Neden? Bunlar e, şöyle anlatayım. Gagaları kısa olduğu için görüyorsunuz, yok bak gagaları kısa. Ya bunlar yavru doyurmakta güçlük çekiyor. İlk başlarda doyuruyor da. Şöyle göstereyim bakın. Bak yavrusu var ama bakamıyorlar. Bakın midesi boş. Yani bu, bu, bu hale geldiği zaman doyuramıyorlar. O yüzden biz yani bakıcılarla ve anne babalarla bakmaya çalışıyoruz. Son kez bir görün. Yani favori kuşlarım hepsi bunlar. Hepsi favori bunların. Hepsi. Bunların hepsi birer servet. Şuna bakın ya. Maşallah. Şu da. Şu, şu kümesimin vazgeçilmezi yani. Bakalım şurada bir yavru olacak. Duruyor mu? Yok. Burada yavru duruyormuş, korktum. Ay bak. Bak güzelliğe bak, güzelliğe. Maşallah boğma. Ay sevindim ama beni de korkuttu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çek çek. Güzellik işte. Aslan parçası o. Kapatabilirsin.